Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün sizlerle aşamalı oynayacağız. Aşamalı yani Brawl Stars'taki. İlk önce hangi karakter seçeceğimi söyleyeyim. Yani bakayım. Ben nam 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 hangisi hangisini hangisini. Şada çok sevmem yani Noob'dan bir Kenji. Yok, Kenji olmaz olmaz olmaz. Kenji olmaz. Ne olsun? Mortis olmasın. Hmm. Tamam, o olsun.
Ready to face the
Tamam. Oynuyoruz. Hadi. Yani Starbucks'ları alma al yani aldığımda tüm Starbucks'ları videoyu bitireceğim ya da on ikide falan bitireceğim. Lan ben ben aşamalı oynayacaktım. Ne alaka? Ben ne seçmiştim ya, unuttum. Aa, al al al. O Leon bende yoktu ki. Yo. Bende yoktu ki bu Leon. Neyse. Ey, ücretsizden almıştık. <laughs> Almışız. Yey oley, ilk defa oynadım. Oy. Evet. Severim Leon çünkü güçlü bir karakter öyle. Hadi hadi, ah be. Max doğdu. Hadi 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 yaparım. Yapar. Oy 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 oy. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Evet, kaç kere güzel dediysem artık sayacağım video sonrasını. Hayır, olamaz. Olamaz olamaz. Oh, oh, çok şükür ya. Alın. Alınmıyor ki. Çok zor. Oğlum ben, ben hareket etmeyi unuttum. O kadar büyük oynamıyorum zaten. Evet, çok oyunu oynamıyorum. Hadi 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 hadi. Evet, güzel, beni görmüyor. Tamam. Herhalde bir gol sonra e, şey olacak. Hadi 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 hadi. Evet, güzel. Evet, tamam. Hadi hadi atarsın be Cin. Hadi atarsın be Cin. Hadi seni tutuyorum Cin. Hadi atarsın be yavrum. Hadi be. Oh. Güzel. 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 Evet. Ya ben kaç kere güzel dedim? Yemin ederim kaç şey güzel, kaç kere güzel dediğimi unuttum. Neyse hadi gidelim. Gidelim ki şuraya. Bir aç. Aa, destansı ne çıkacak? Tamam. Bir emoji çıktı. Alkışlama. Ah, biz de alkışlayalım. Ben iki gol mü attım yoksa bir mi? Aa, hatırlamıyorum. Neyse. Haydi bismillah. Aa, top. Güzel güzel, o da güzel. Onu da severiz. Hadi yine Leon. Ayağıma. Ben şoktum. Neyse. Hadi biz de biz de biz de ne seçeriz? Kit. Evet, Kit de güzeldir. Kit böyle atlıyor ya, miyav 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 diye. Bir de kaktüs var. Oh, Aa, bunlar şeydi.
Wow, I'm a cat.
Evet, ben bir kediyim. Aha, aynen ben bir kediyim. Ben insanım, nasıl oynuyorum böyle? Ulan bir şey de beceremiyorsunuz. Be becerirseniz. Oğlum gelmeyin lan üstüme. Aa, böyle gol atılmazmış. Yani ben noob'um. Evet. Bunu görmediniz arkadaşlar. Lütfen bunu görmediniz deyin. Arkadaşlar ben kaydı kapatmışım. Biraz önce gol attı. Crow Lucas denilen çocuk. Hadi hadi. Güzel. Güzel. Bakın ben proyum. Baba proyum. Oğlum bir gol atın. Hadi hadi be yavrularım. Gol atın. Ya Leon'u bana verseydin çok güzel kazanacaktık ya. Bu ne biçim bir şeydir? Hadi at at. Aferin lan sana. Aferin. Bravo sana bak. Robot bile sana alkışlıyordu. Alkışlıyor. Hadi.
Have waited all my nine lives
Yay, oley. elli kaldı, elli.
Armed and ready.
Neyse. Ne? Ha, ben Messi seçmiştim ya, o yüzden. Hadi sonraki tura geçek. Hmm. Bugün bronz bir ya da bronz iki falan oluruz ya. Hmm. Hay hay. Oh, çok şükür ya, seçtik. Neyse maça dö dönünce geleceğim ben. Oğlum seçilmeden elmas kapmaca geldi, neyse. Bir de elmas kapmaca benim en sevmediğim ya. Olsun. Ama olsun. Lan niye üzülüyorum ben? Şunu da yapacaktım. Ah, aha, al bunu. Bakın ben baba proyum. Yavaş. Aa. He, ben bunu burayı görmediniz. Oğlum ben kaydı durdurmuşum ya. Ya ben kaydı durdurmuşum. Ne kadar. Az önce herhalde bilmiyorsanız bronz bir oldum. Ne kadar geri. Hadi hadi. Tamam güzel. <laughs> Lan bu A F K ki. E biz kazandık o zaman. Aha bitti. Aha da güzel. Güzel. Emz A F K.
Do this! Hey, Nita, check me out.
N- ne oluyor ya? Gel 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 gel. Heh, tamam şimdi sen değilsin. O zaman. Hadi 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 atalım atalım. Lan ben hareket etmeyi unuttum. Jackie abla özür dilerim. Sesime ne oldu? Neyse. Ge- düzeldi. Evet şimdi bir Starbucks'ı açma hakkımız var. Ee, evet Ender. Ender. <laughs> Ender çıktı. En sevmediğim şey yani. Ee, bir şey var mı burada? He, yokmuş. Hadi oynayalım bir bir tur.
Hadi. Oo, severim, severim, severim. Severim, severim, severim. Ben herhalde severimin güzelinin şey rekorunu kırdım ya. Kaç kere güzel severim dedim ya. Neyse. Ben Leon'u seçerim direkt aga. Çünkü çok güzel oynadım geçen. Yani ilk tur. Ya severim ben Leon. Güzel bir karakter bu arada söyleyeyim. Benden ayıp. Ulan hayat idıkı A F K mısın nesin ama bir şey de seç. Sıcak bölgemi ya. Üf, en sevmedim bir de. Hadi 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 seç. İlk önce ben seçtim, garanti olmasın. Yani olsun olsun garanti de. Heh, tamam. Herhalde bu beni beni adı diye denilen çocuk gösteririm. Hani Jaşki var ya, herhalde o Türk çünkü beni. O beni. Evet, ne diyorsam artık ben. <laughs> Ya bir bir akıl hastasına gitmem gerek. Ulan oğlum bunu. Sen kiminle savaştığını bilmiyorsun herhalde. Hadi hadi. Nita abla yaparsın tamam mı? Sana güveniyorum Nita abla. He. Ben senin kardeşinim. Nereden ablan oluyor? Aha. Ayıcık abi, ayı abi. Bu benim abimdir. Ya da babamızdır. Hadi gel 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 de göstereyim sana. Aa, bana zarar veriyor. Ya da canımı gideriyor. Neyse bir gelin siz gelin. Gelin göstereyim ben sizin gününüzü. Aha, aha al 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 al. Ben şu Mortis. Neyse. Terbiyesi yok bu Mortis'in. İnsanlara saldırıyor selam vermeden. Ben hallederim. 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 Hallettim. Aga be. Jaşki bir şey yaramıyor ki sen. Hadi hadi yetişirsiniz, hadi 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 hadi. Evet güzel. Hadi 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 be yavrularım. Aa, oh my god, oh my god, oh my god. Hadi Nita, hadi Nita kardeşim, hadi. Kardeşim diyorum çünkü o benim kardeşim tabi. Hadi hadi hadi. Ulan ben hallederim şunu. Evet güzel, biz kazandık. Evet evet güzel güzel güzel. Aa, bronz üç mü oldum? Bro, ne ara bronz üç oldum? Neyse. Oley. A arkadaşlar herhalde biz sizinle e, Starbucks açılımı yapacağız. Çünkü fena. Evet. Arkadaşlar eğer like atarsanız bu efsaneviye dönüşüyormuş. Bakın. Alın efsanevi. Oh my god, Crow geldi. Zaten bende Crow var. Neyse ben Spike geldi. Ona elmas alalım. Evet elli üç oldu. Hadi ne alıyoruz? Bize ne ödül vereceksin? Aa güzel. Hadi ne geliyor? Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya?
Arkadaşlar son sonraki şey için bunu alırız inşallah. Hadi bismillah başlıyoruz. dokuz yüz kırk dört. Yani dokuz dakika olmuş. Bitmesine az kaldı. Hemen al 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 aldım. La a a e, ha bağlantısını kaybetti. Ulan bir kaybetmediğiniz kalmış. Aa on oldu. Arkadaşlar yavaştan bitirelim mi şöyle? Hadi aldık aldık aldık. Aldık. A S M R. A S M R. Ne diyorum ya ben? Ben buraya A S M R çekmek için mi geldim? A, a, ya öf. Ya almıyorsun ki Mortis sen. He almış alıyor. Neyse hadi. Hadi. Bizim takım kazanacak direkt. Yani direkt. Çünkü öyle. Ben öyle hissediyorum. İnşallah öyledir. Niye üzülüyorsun kız? He şeyini bir parçasını kaybedecek. Sen kimle sataşıyorsun he? Sen benim olduğumu bilmiyorsun. Kim olduğumu bilmiyorsun. Oğlum ben iki bak iki kişi bana saldırıyorsunuz. Zaten diğerleri de hiçbir şeye yaramıyor. Bu ne biçim bir iştir kardeşim? Hadi hadi al al aldım vallahi, öldürdüm şu kızı. Oo oo Emz bana tuzak kurdu. Mortis abi bunları sonra bana verirsin tamam mı? Öl anca öl. Ah, ne yapacağız biz sizinle? Hadi öldürün öldürün. Ay ay olamaz. Birisi şunları alabilir mi lütfen yani olur mu? Bu olur mu? Arkadaşlar yavaştan videoyu kapatıyorum çünkü olmuyor.